Gürcü hamsi.
Ya evet.
Piç olur. Olmaz. İkileri bu. Allah ısırma, sen öldürürsün beni ısırırsan. Dişle dişini ye. Nasıl dişle dişini ye amca ya? Gençler ve daima genç kalan insanlar, Borjomi'deki yaşadığım evden size selamlar diliyorum. Bakın kaldığım evdeki güzel teyzemiz, Tontoş teyzemiz. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Burada çok değişik böyle bir kalorifer tarzı bir ısınma aracı var. Tipi biraz farklı olduğu için böyle göstermek istedim size. Ondan sonracığıma ben kahvaltımı hazırlıyorum. Bakın burada yumurtalarım hazır. Şimdi kahvemi koyacağım. Kahvede bak çok tatlı bir şeyimiz var. Şöyle bir kaşık kahvemizi attık. Budur abi o sistem. Bakın şimdi. Böyle açtık. Ondan sonra şöyle kahvemizi de koyduk. Yumurtalarımız hazır. Ekmeklerimiz ısınıyor. Hatta böyle biraz daha açabiliriz altına. Burada hem akşam yemeğini de hani kendiniz yapabilirsiniz. Sabah kahvaltınızı da kendiniz yapabilirsiniz. O nedenle ben guest house'ları seviyorum. Şimdi bir kahvaltıyı yapalım. Orada konuşuruz. Evet. Bakın bakın şu güzel kahvaltıya bakar mısınız ya? Bak şu kahvaltının bana maliyeti 5 lira. Borjomi'ye gelmişken bir Borjomi'yi gezelim. Bu park falan varmış. Sonra trene atlayacağız herhalde. Kutasi'ye doğru gideceğiz umarım. Yani video böyle başlıyor. Biliyorsunuz yani. Gürcistan'a gelmeden önce Kuzey Irak'ta yola çıktık. Aynı gün Gürcistan'a geldik. O nedenle bana da sormayın. Bir şekilde halledeceğiz abi bu işleri. Ben o zaman şöyle bir kahvaltımı yapayım. Ne diyoruz abi her zaman? Su akar, yolunu bulur. Şimdi Borjomi'yi gezeceğiz. Bir ufak burada park falan var. Oraya gideceğiz. Borjomi suları var burada. Belki o kaynağın olduğu yere bulursak gideriz. Ama benim asıl sıkıntım şu, benim abi asıl amacım Mestia'ya ulaşmak. Mestia'ya de öyle yani bayağı çok yukarıda bir köy gibi bir yer yani. Ama nasıl gideceğimi bir bilmiyorum. İki, öyle direkt bir gidiş yokmuş. Kutasi'ye falan gitmek lazım. Düşmeden <laughs> devam etmem lazım bu geziye. O nedenle ilk önce sanırım bir Kutasi'ye gitmem lazım. Kutasi'ye nasıl gideceğiz? Onu soracağım insanlara. Ondan sonra biraz buraya gezeriz. Şöyle biraz etrafı izleyin. Her yer karpuz zaten.
Şey vardı. Şurada ben dün kayak merkezine gittiğim bir ufak minibüslerin kalktığı yer vardı. Sanırım oraya gitsem, sorsam bir yere şekillenir. Ondan birini falan yönlendirirler ama abi burada şey yok. İngilizce bilen yok Gürcistan'da. Hani şey diyorsunuz ya bazen, gezmek için İngilizce ihtiyaç var mı? E al bende İngilizce var. Bunlar da İngilizce bilmiyor. O nedenle abi bir şekilde işte hareketler, jestler, mimikler kurtarıyoruz bu işi. Siz de çıkın yolda bir şekilde öğrenirsiniz abi. Yol üstünde pazar kurmuşlar, onu da çekeyim size. Is okay?
არა ხარა ქვეყნიდან, ხო?
Şimdi pazarda etler böyle de satılıyor. Normal dışarıda yani. Ama şey de var. Normal kasaplar da var yani. Hani iki çeşit burada. Çok soğuk olduğu için hava sanırım. Çok bir soğuk değil. Bak şimdi kaburga alacak. Domuz eti olması lazım. Şöyle ölçüyorlar burada.
87 ლარი.
Patatescilerimiz. Bak. Bunlar. Ha. Hamsi. Sardalya.
რა არის?
What's that name? What is this name?
1 კილო, კილო, კილო.
No. Kilo
8 ლარი.
8 ლარი.
8 lari.
სემ ხამსა და.
Hamsi.
სემ ხამსი, yeah. ხამსა არის ხო?
Hamsi. Gürcü hamsi. Gürcü hamsi piç olur.
This ბირა, ბინაზე good ბირა, drink.
Drinks, bira.
ბირა, ჰა.
This one bak yiyor.
არ ვიცი, ხამსა რომ უნდა ვიცი.
<laughs>
აბა ორ ნახევარი ჩაგვიყარე.
Gürcü hamsisi. Gürcü hamsi.
Ya, evet.
Piç olur.
Evet.
Olmaz. This one, what's this?
სალა, სალა.
Balık, şey fish.
სუპერ, სუპერ.
Süper süper fish.
აი.
15. Ama bu ne acaba ya? Balık mı bu?
კილო.
Is that fish or meat?
This fish.
This one?
ახლა თქვენ
This pork.
Pork. Ha, bu domuz eti.
Pork make salts.
Ha, tuzlanmış domuz etiymiş bu.
Very good. Ha.
Ondan sonra açıkta et satılıyor ama Gürcistan'da hani bence çok soğuk olduğu için bozulmaz diye yapıyorlar. Çünkü çok Tbilisi falan hiç yoktu zaten ama belki daha ilerleyen de görürüz. Burada mesela kasap da var normal bildiğiniz. Bakın. Hani Türkiye'deki gibi. Bir soralım mı etin fiyatını? Kabarcova.
Hello.
Hello.
როგორა?
How much for a kilogram of beef?
Beef.
Beef, how much? This is beef?
რა.
How much is that? 24 lira. Beef.
Turkish.
Turkish. Do you speak Türkçe konuşuyor musun?
Çuçu.
Çuçu a little. Domuz.
Bu domuz.
Bu domuz. Domuz. How much domuz?
16.
16.
16 lira.
Sen Türkçe, how do you know Turkish? <laughs> 16. Domuz 16, normali 20, yani bizim yediğimiz 24 lira beef olan. Bu da kıyma. Ha 20. Kıyması 20. 24, domuz eti de 16. Teşekkür. Madloba. Madloba. Ondan sonra tekrardan burada bakın şeylerimiz var. Yerel ürünler. Çiğniyorlar bunu herhalde ya.
Да.
Ama what's that?
Это 50 копеек.
Жвачка, жвачка.
Да.
Çiğne ama ne yani içindeki? Kokmuyor da. Ne olduğunu anlamadım.
Это из дерева, лесной, лесной.
Ha?
Ага. Жвачка.
Abi ne? Bunu bilen yazsın arkadaşlar.
Для.
კაი.
Dişler için iyi.
No.
Nasıl dişler için iyi amca ya? Nasıl dişler için iyi ya? Yapma gözünü seveyim.
შეაწუხე კაცი.
Yumurta falan. Burası biraz daha kendi halinde.
ეს ჩურჩხელა, გრუზინსკი.
Ha, şu Gürcistanlı.
ჩურჩხელა.
Turtela.
ჩურჩხელა.
Turtela.
Это пастила.
Bu pestil. Pestil.
Пастила, да.
Pastila. Bak Türkiye'de buna pestil deniyordu biliyorsunuzdur. Bu da Türkiye'de var ya. Bir şey sucuğu bu da. Ne sucuğu olduğunu ben bunu Pakistan videosunda da sormuştum.
Есть грецкие орехи.
Ne sucuğu olduğunu unutmuşum.
Грецкие орехи.
Yazarsınız yoruma.
Грецкие орехи. Вот сванский соль, хмели-сунели, кинза.
Ha. Okay. Alright. Thank you. Efendime söyleyeyim. Daha ne gösterebilirim size? Bunlar aynı. İlginç bir şey yok gibi buralarda, pazarlarda yani. Bizden farklı bir şey yiyorlar mı diye bakıyorum ama Bunlar aynı. Greyfurt, nar, armut, mandalina, kivi falan falan. Brokoli. Fiyatlarını domatesi sorayım. How much tomato? Tomato, how much tomato? 4 lira 50 dedi. And cucumber? 350. 4,5 lira, 3,5 lira salatalık.
მერე ჭამეთ და იყავით ახლა რა გიშოთ.
Ondan sonra
ეხლა შემოვიდა.
hello. Bunu görmüştük biraz önce, tuzlu domuz eti. Gürcistan peyniri. Ya acaba bu şey mi ya? Is it for haçapuri? Haçapuri cheese.
ხაჭაპურის ყველია, მგონი ეგ შეგეკითხა.
No haçapuri cheese?
ნო ხაჭაპური?
Ha, haçapuri.
ხაჭაპური, ჰა.
Ha, bu haçapuri peyniriymiş. How much? How much?
რამდენად აძლევ ხაჭაპურს?
Haçapuri peynir.
რამდენად იცი რა?
1 4. 1 kilo 1 4. Ha, 1 kilosu 14 lira peynirin. Haçapuri'de bu ekmekleri var ya, ekmek değil. Onların yedikleri böyle nasıl diyeyim, tekerlek görüntüsünde ama içinde peynir olan bir çeşit pastane ürünü gibi bir şey yani. Buralarda da pek bir şey yok gibi ekstradan. Garjoba.
გამარჯობა, გამარჯობა.
Kabak çekirdeği.
Это тыква, тыквенные семечки.
Kabak çekirdeği.
Это ჩურჩხელა.
Yine aynı.
А другие яйца что хочешь? Там яйца продаю.
Armut yiyor. Bu da pazarın sonu. Şimdi ben şuradan dümdüz devam edeceğim. Bu Borjomi Parkı'nı merak ediyorum. İlk önce soracağım. Buradan ben gitmek istediğim yere için soracağım. Sonra da Borjomi Parkı'na gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu arada hemen bir beğenelim alttan. Tık tık tık. Kaçırmayalım. Beğeni önemli. Bir de yorum atarsanız sevinirim. Abone olmadıysanız da kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi şuraya doğru gidiyoruz. Buradaki otobüslerin yanına. Gabarcova. I want to go Kutaisi.
ქუთაისის მარშრუტკა უნდა, მარშრუტკა.
Kutaisi. This
არა, ო.
Kutaisi.
იქ შეეკითხე.
Buradan değil. Buradan git.
Is that Kutaisi? She says.
ჩემ ქუთაისში რა გინდა? ტაქსი.
Not taxi.
ტაქსი?
Like minibus.
აი იქ არის, იქ მიდი. იქ მიდი და იქ შეეკითხე.
Git oraya sor. Okay. Anladınız mı? Yani dil de olmasa hani ben de Türkçe, hani İngilizce söylüyorum da ayıp olmasın diye. Ben Türkçe konuşsam da aynı zaten şeyi konuştu adamla. Kutaisi.
ხაშური ქუთაისში.
Paşuri Kutaisi. Saat kaçta?
რომელზე ვაძახ? ა?
Ha?
20-ში.
Bak saati gösteriyorum.
20
Saat kaçta?
რომელ დაუხატო მინდა საერთოდ?
Ya İngilizce konuşmaya gerek yok mu?
12.
Zaten anlamıyorlar. Türkçe konuş.
პირველ ნახევარი.
Ne diyor? Yaz aynen.
საათ
Saat ha. Bak Türkçe biliyormuş. Kutaisi.
ხაშური. ქუთაისი ხაშური იოხტურ.
Aşuri. Aşuri'den sonra
ა, ხაშური და
Kutaisi. Sen Türkçe biliyor musun?
Yok.
Biliyorsun işte. <laughs> Kutaisi'ye gitmek istiyorum ilk başta. Kutaisi'den de Mestia'ya gideceğim. Mestia'ya de gitmen için şu H ile başlayan bir şehre gitmen lazım. Buradan 30 dakika uzaklıkta her saat başı da varmış. O nedenle şimdi buraya kadar gelmişken şu buranın bir dağlarına, buradaki parka çıkalım. Borjomi suyunun aktığı yeri görelim. Çünkü Borjomi burada bayağı hani Avrupa'da satılan bir su. Şişelenip satılıyor. Gelmişken en azından bir buradaki park görelim. Eşyalarımızı toplarız. Sonra bu H ile başlayan şehre gideriz. H ile başlayan şehirden eğer denk gelirse Kutaisi'ye gideriz. Kutaisi'de eğer sıkıntı olmazsa Mestia'ya geçeriz. Böyle bakın durumlar. Şu dağların oralara çıkacağız şimdi. Fir fir fir. Central Park yazıyor. Umarım burasıdır diye düşünüyorum. Burası da nasıl olacak ya? Oba. Abi buradan geldim, yürüdüm, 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 yürüdüm. Yol bitti. Nedir ya? Çok tatlı aslında da. Şeyler, evler. Baksanıza. Ama yol bitmesi iyiydi. Şimdi nereye gideceğiz? Tekrardan gerisin geri. Biri de yok ki sorabileceğimiz ya. Bir devam yürümeye. Allah. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> How can I get to Borjomi National Park? Go and right? Yeah. Okay, thank you. Oğlum çok tatlı değil mi lan köpekler? Oo, burada neler var oğlum?
Ne haber? Kızma ya. Şimdi buradan başka arkadaşlar zıplayıp da beni ısırmasın da. Ne haber? Çok da yanına yaklaşamıyorum. Çok büyük hayvan. Ne haber? Gel buraya. Gel buraya. Koca oğlan. Seni nasıl seveceğiz ya? Sen çok büyüksün. Isırır mısın benim elime? Ha? Koca oğlan. Şöyle. Vallahi ısırma. Sen öldürürsün beni ısırırsan. Allah'ım tipe bak. Allah tipe bak. Tipe bak koca oğlan. Koca oğlan. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. E sen de geliyorum avlıyorsun, gidiyorum avlıyorsun. <laughs> Arkadaşlar çok tatlı bir yere geldik. O aralardan dolaştık molaştık, köprüden geçtik. Böyle yine tahtadan bir şeylerin satıldı. Ufak tefek bir yere geldik. Yün hırkalarımız. Ondan sonra ooo çok iyi ya çoraplar. Kaç para aslında bir tane? Kaç? Kaç lira? 51 mi? 15 lira mı? 15 lira herhalde. Çok iyi ama çoraplardan vallahi lazım aslında var ya. Paraya kıyamıyorsun. Yoksa vallahi bu çoraptan bir tane alabilirim ya dönüşte. Aa, şapka. Burada şapkamı takmadım. Bu kaç? Bu da 20 lira. Vallahi şapkadan bir tane <laughs> hepsinden diyor ki vallahi bir tane almak lazım. What? Yes, expensive. What's that?
This is Glühwein.
Ha, wine.
Semi-sweet, yeah. Hot Glühwein.
Bir sıcak şarap içelim.
Where from?
Oh, Turkey.
Turkey.
Aha. Güzel. Sıcak. Burada sıcak şarap içmiştim. How much for this one?
This 5 lari. Small 5 lari.
Oh.
And big 10 lari.
Böyle bir tanesi 5 liraymış. Thank you very much. Bulduk. Buradan artık içeri doğru gideceğiz. Kaç para alırlar diyorsunuz gençler? Ve daima genç kalan insanlar. Ya şöyle 2-3 liraya çözsek. Aa, 2 lira. For 2 lira diyor. 2 lira?
One person 2 lari.
Okay. 2 lira bu. Bunu verdik. Bu da biletimiz. Hadi bakalım. Yola devam. Thank you. Nasıl yapacağız bunu ya? Abi ben bunları hiç yapamıyorum ya. Dümdüz yürüyeceğiz mi acaba? Başkan hiç bakmadı bana ama. Hello.
Düz yürüsek de olacakmış. Arkadaşlar bakın şu Borjomi suyu buradan geliyor. Hani o markette gördüğümüz suyun kaynak noktası burası. Burada insanlar bedavaya hem sularını dolduruyor hem su içiyorlar. Öyle devam ediyor köpüşler. Yine burada. Tipe bak tipe. Tipe bak tipe. Tipe bak tipe. Tipe bak tipe. <laughs>
გზა გასაყარზე შენ მხოლოდ შენ გნატრობს გული, შენ მხოლოდ შენ დამიბრუნდი, შენ მხოლოდ შენ გნატრობს გული, შენ მხოლოდ შენ დამიბრუნდი.
Borjomi'nin artık bir simgesi haline gelmiş Prometheus heykeli. Kim abi bu? Tabii ki de her zaman buradan okuyorum. Prometheus, öteki kardeşleri gibi tanrısal düzene kafa tutmuş, karşı çıkmış ve öteki kardeşlerinden farklı olarak sonunda insanoğlunu yaratarak ve onlara ateşi vererek bu düzeni değiştirmeyi başarmıştır. Wikipedia böyle diyor. Ben bilmem aga. Ben okuyorum sadece. Şimdi ne yapacağız abi? Dediğim gibi benim amacım Kutaisi'ye doğru gitmek. Oradan da Mestia bölgesine çıkacağım yukarı. O nedenle böyle gitmeden önce bir burayı da görmek istedim, Borjomi'yi. Borjomi'ye doğru gidelim. Pardon. Bizim ablanın evine doğru gidelim. Eşyalarımı yükleneyim. Ondan sonra da ver elini bu adamın dediği yer. Abi şimdi şu benim hostel biliyorsunuz. Natalie Guest House, oraya geldim. Hemen yanında böyle bir ekmekçi gibi bir şey buldum. Burayı size göstermek istiyorum. Burada da bakın tandır şeklinde Allah yapıyorlar bak. Böyle bir şey. Nasıl? You? Ha bak aynı şey tarzı. Pakistan tarzı. Buradaki hamuru alıyorlar. Şöyle. Ondan sonra şunun üstüne koyuyorlar. Sonra buraya yapıştırmaca. Çıkan sonuçta bu arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi denk gelmedi. Yapamıyor ama bak nasıl yaptığını anlatıyor. Okay, thank you. Madloba.
გაიხარე.
This Turkish coffee.
კოფე, კოფე. აა.
Bakayım.
აა.
Vallahi Türk kahvesi, Turkish coffee. Ha, nasıl yapıyorlar? Okay, thank you very much. Madloba. Şimdi güzel arkadaşlar. Bak, teyzem de. Gabarcoba. Kar kürüyor. Karı kürüyor. Thank you.
ო.
<laughs>
ჰა?
Sen teyzem. Teyzem çok çalışkan ya. İnanılmaz yani.
ელაპარაკება ვიღაცას.
Baksana. <laughs> Hadi bakalım evimize girelim tekrardan geri. Arkadaşlar sandviçler buraya hazır. Yanıma aldım. Burada fasulyemi yaptım. Yoğurdum var. Bundan sonrasında hızlı bir şekilde yiyeceğim abi. Sonra da Kutasi'ye doğru ilerleyeceğiz. Her evden çıkarken bir şeyimi unuttum gibi hissediyorum. Umarım bir şeyimi unutmamışımdır. Önemli noktalara bakalım. Çantam bende. Telefonum. Sandviçler cepte. Kamera zaten kayıtta. Öyle. Goodbye. Bu arada buraya gelmek isteyen olursa Guest House Natalia. You are Natalia?
ლუიზა.
Luisa. Ha, Natalia. Ha, kızın.
აა, გოგო.
Gogo. Okay, goodbye. <laughs> Hadi bakalım. Gidelim bakalım bizi nasıl bir şey bekliyor Kutaisi'de. Coming.
მოდი ერთი ცოტა ხანი.
Yardımcı oluyor ama hep bir kızma, tartışma modundayız abi. Buna bineceğim herhalde. Bu Zugdidi'ye mi gidiyor? Ne Zugdidi neresiyse artık. Zugdidi'de bakacağız durumlara.
ჯუბა მაკარიო.
Ah. Here? Kutaisi.
და.
Buradan. Buradan nereden bineceğim ya? Kapat diyor da. Allah. Kapatamadım başkan. Kapattı. Abi ben buradan nasıl gideceğim Kutaisi'ye ya? Ah be abim, sen beni buraya koydun da ben buradan nasıl gideceğim Kutaisi'ye ya? Bekleyeceğiz mi burada acaba? Dolmuş mu bekleyeceğiz böyle? Sorry, how to get to Kutaisi from here?
Kutaisi?
Uh-huh.
Here.
Here? Like this?
Or Mestia bir soralım bakalım. Hello, Kutaisi. Kutaisi. Aha bak Kutaisi geldi. Kutaisi'ye geldik. Şimdi ben ucuz bir hostel baktım kendime. Buradan 1,5 kilometre ötede. Vallahi o tarafa doğru gideceğim bir şekilde. Şehir gece böyle. Güzel bir şehre benziyor gece. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Ne olur ne biter. Yürüyüp birlikte göreceğiz. Arkadaşlar 20 dakikadır yürüyorum. Şöyle bir Booking'den Sadu diye bir hostel buldum. O da bak burada gösteriyor. Biraz şehir merkezinden 1,5 kilometre falan dışarıda bir yer herhalde burası. Zaten en ucuzu 14, bu 15 leri şehirdeki. Sadu. Oğlum adam bir baktı, bu değildir herhalde. <laughs> Öyle bir baktı ki. Tabii adam haklı, camdan tıklarsan camı. Gamarjoba.
გამარჯობა.
Sadu hostel.
და, ოკეი.
Sadu.
სადო?
Here. Okay.
როდი? ბიჭებო, დავით.
Here.
გამარჯობა, ტურისტი არის.
Gamarjoba.
ოთ ვანა.
Tuvalet. Aha.
მე ტუალეტ ვანა.
Yeah. Gamarjoba.
გამარჯობა.
Arda. Gamarjoba.
ოთ ტუალეტ.
Aha. Gamarjoba.
გაუმარჯოს.
Toilet. Okay. Thank you. Yavaş yavaş acıkmaya başladık. <laughs> Sandviçler bende. Birazdan onları yerim. Belki bir tanesini yerim, bir tanesi sabah kahvaltısına bırakırım. Emin değilim şu an. Evet, böyle hem Borjomi'yi gördük, hem biraz yerel pazarları gördük, hem de Kutaisi'ye geldim ben. Vallahi Kutaisi'yi gezebilir miyim bilmiyorum. Yani yarın artık bir sonraki bölümde göreceğiz. Kutaisi'yi mi gezebileceğim, zaman kalırsa gezmek isterim. Zaman kalmazsa Mestia'ya mi gideceğim? Bir sonraki bölümü kaçırmayın ki bu hikaye nasıl devam edecek birlikte görelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer abone olmadıysanız abone olmanızı ve bu seyahate dahil olmanız için yorum atmanızı isterim ve ben bundan çok mutluluk duyuyorum. Kendinize iyi bakın abi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.